Şimdi de götürüp o kara herife teslim edeceksin, öyle mi?
Allah'ın izniyle öyle. O kadar adamın içinden nasıl burnunu bile kanatmadan kaçırdıysam, şimdi de kılını bile halel getirmeden götürüp Kara Ali ağama teslim edeceğim.
Tuh! Yazıklar olsun sana! Ben de seni bir adam sanırdım. Ben istemeseydim sen beni kaçırabilir miydin? Kendi gönlümle kaçtım ben sana Mehmet. Seni sevdiğim için kaçtım.
Böyle oynak bir karı olduğunu bilmezdim. Hem Kara Ali gibi bir yiğit dururken başkasına yar olmam diye haber sal, hem de benden oynaşmaya kalk. Hiç utanman yok mu senin?
Yalan! Çocukluğumdan beri ben senden başka kimseyi sevmedim. Ama şuncacık yüz vermedin bana.
Kara Ali ağam yalan söylemez. Yalan söyleyen sensin.
Mehmet! Bak gözlerimin içine. Yalan söyleyen insan gözlerimi bullar. Kıyma bana. İkimize de kıyma. Bir canavardan kurtardım, başka bir canavarın kucağına teslim etme. Senden başka kimseyi sevmiyorum ben.
İnanmıyorum sana. Yürü, Kara Ali ağama gidiyoruz. Bakalım yüz yüze gelince ne söyleyeceksin?
Bırak! Bırak beni! Bırak! Gitmem ben o herife! Yoksa kıyarım kendime!
Götüreceğim. Bunca iyiliğini gördüğüm bir adama döneklik edemem.
Bırak! Bırak!
Dağı taşı taradık, izlerini bulamadık baba.
Zorlu birine arka vermemiş olsa, bir yanaşma parçasının senin kızını kaçırmak ne haddine düşmüş Müslüman!
Doğrusun. Bu işin içinde Kara Ali var. Arımız namusumuz elden gitti baba. Varalım bu işin hesabını Kara Ali'den soralım.
Eşkıya takımı dağda gezerken korkuludur. Düze indi mi elinden bir gelmez. Yürüyün!
Aslan Mehmet'im benim! Kara Ali sana kurban olsun!
Bırak beni! Bırak!
Şimdi dile benden ne dilersin?
Hiçbir şeycik dilemem ağam.
Sağlığın bana yeter. Yalnız gel gör ki bu kızın söyledikleri yenilir yutulur gibi değil.
Sen bakma ona! Ne dediyse cahilliğinden demiştir.
Bırak beni pis yalancı! Senin olmaktansa canıma kıyarım daha iyi! Mehmet! Mehmet, bırakma beni bu canavar herife! Yalvarırım kurtar beni! İnan bana senden başka kimsenin olamam ben!
Aa!
Mehmet!
Aa, bu kızın sende gönlü yok.
Seninle sonra görüşürüz. Hadi çek git başımdan.
Bırak beni!
Aa! Sen yalan söyledin bana.
Söyledimse söyledim. Dünkü çocuklara hesap mı vereceğim bu yaştan sonra?
Bu iş senin şanına yakışmaz. Bırak kızı gitsin ağam.
Git dedim Mehmet. Elimden bir kaza çıkmadan git buradan.
Kızı almadan bir yere gitmem. Mertlik değil bu yaptığın.
Mertlik değil demek ha? <laughs> Atın şu köpeği aşağı! Dur Karali! Dur yoksa vururum!
Silahını at. Adamına da söyle kızı bıraksın. Cano.
Buyur.
Silahları topla ata bin. Arkamdan gelirseniz hiçbirinize acımam, vururum.
Haydi Cano! Hey!
Atları kapatın. Sandıktan yeni silahları da çıkartın. Ben de bunu senin yanına bırakırsam bana Kara Ali demesinler.
Kara Ali! Hey Kara Ali!
Nedir? Ne oluyor? Güpegündüz çiftliği basmaya mı niyetlendiniz?
Kara Ali, bu iş eşkıyalık işine benzemez. Kız kaçırmayı bu memlekette adamın yanına koyarlar mı sandın?
İftira etmektesin bana. Gelin olmuş bir kızı kaçıracak kadar aklımı yitirmedim de. Ben töreleri bilmez miyim?
İzini takip ettik. Çiftliğe geldiğini biliyoruz. Tez Mehmet'i de kızı da teslim et.
Doğrusunuz. Kızı sırtlayıp bana geldi. Saklayayım diye yalvardı. Ama ben ona uyar mıyım hiç? Kızı elinden alıp deli olana da bir güzel cezasını vereyim dedim ama... Ama ne çare ki silahını çekti, kızı alıp savuştu. Tam peşine düşerken... Aha siz çıka geldiniz. Bunda benim ne suçum var? İnanmıyorsanız kapım açık. Buyurun arayın.
Ne tarafa gittiler?
Şeytan kayalıklarına. Durun, beni bekleyin. Avucumun içi gibi bilirim dağları. Kestirmeden önlerine çıkalım. He. He. He.
Mehmet! Mehmet! Dur biraz. Ah, yoruldum ben. Ne olur biraz dinlenelim.
Duramayız Cano. Peşimizde canımızı isteyen çok adam var. Hadi bakalım. Ee.
Ateş etmeyin. Kızımı vuracaksınız. Dönün!